Halılarınız mı kirlendi? Tertemiz, garantili bir temizlik için Hassa'nın güvenilir adresi. Boss Halı Yıkama. Son teknoloji makinelerle halılarınız derinlemesine yıkanır, hijyen garantisiyle teslim edilir. Teslimat süremiz ortalama bir haftadır. Üstelik ödemeniz halılarınız kapınıza teslim edildiğinde gerçekleşir. Boss Halı Yıkama, halılarınızı özenle paketler ve size güvenle ulaştırır. Sağlığınız için teslim aldığınız halıları mutlaka poşetlerinden çıkararak havalandırmayı unutmayın. Kalite, güven ve hijyenin buluştuğu yer Boss Halı Yıkama. Hemen arayın, Boss kalitesini evinize taşıyalım. İletişim Bestami ŞAN sıfır beş yüz kırk beş sekiz yüz sekiz yirmi iki otuz bir. Boss Halı Yıkama. Hassa'da temizlikte tek adres.